Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size MK-2054 54 tuşlu orgus gösteriyorum. Orgumuz böyle arkadaşlar. Şimdi şurada bir tuşu var. Ona bastım çalışıyor. Şurada adaptörü var arkadaşlar. Şurada da adaptörün fişini takmak için şöyle bir kablosu var. Kabloyu arkada kablo kısmı var. Şurası arkadaşlar. Hemen takayım bir dakika. Taktık. Arkadaşlar şimdi şuradaki kırmızı gösteren noktaya basıyoruz ve açıldı. Açıldı. Açıldığı için mesela şimdi bakın. Ses çıkıyor. Burada mesela en yüksek ses seviyesi 15. Bakın. Evet. Onun en az da 0 zaten. Ben bunu mesela 5'te kullanıyorum. 5 yeterli. Bakın. Ve arkadaşlar böyle. Şurada ayarları var. Bunlar da ayar. Bu ayarlar ilk aldığınızda yapmanız gerekiyor. Mesela ses ayarına kadar çıkacak. İsterseniz bu şeylerde bunlar mesela bende şu an en yüksek 15. Ama bu ayarları yaparken istediğiniz kadar çıkartabilirsiniz. 100 de oluyor. 120 de oluyor. Bu 120 zaten bunun normal hep açıldığında gösterdiği şey. Yani 120'ye kadar ses çıkıyor diyor. Gösteriyor. Ondan sonra bunun burada bakın şu nokta şurası var. Buna bastığınızda siz yapmadan bunun içindeki şarkılar çalıyor. Bakın. Bir daha basıyorsunuz duruyor. Bir daha basıyorsunuz. Başka bir şey çalıyor. Bir daha basıyorsunuz. İşte bir sürü şarkı var. Yani tonlarca şarkı var burada. İşte bunlar şunlar yine ayarlar arkadaşlar. Şu ses çıkartıyor. Mesela şuradan sesini hemen açalım. Mesela bir şey çalıyorsunuz. Bu şöyle bir ses çıkartıyor. Şu. Bunlar yine ayarlarım. Bunlar da ayar arkadaşlar. Yani ayar bunda çok önemli, önemli biliyorsunuz. İşte bunlara bakarak yapıyorsunuz. Şurayı ise şurada bir tane daha bağlantı yeri var arkadaşlar. Orada bağlıyorsunuz. Telefon bağlanıyor. Telefon bağlandığı zaman da işte telefonla bir şeyler yazacak olursunuz. Buradan yazabiliyorsunuz. Telefonun sesini indirip çıkartıyor burası. Burada orgumuzun şeyi var. Arkadaşlar şu kısmı bunun böyle işte notalar falan takılırsa oraya bir işte karşıda böyle gelecek bir şey var. Şöyle duruyor. Oraya işte ne çalacaksınız onun kağıdını koyuyorsunuz. Onun da şeyi diğer videomda gelecek arkadaşlar. Sonra ne diyebilirim başka? Şunlar falan işte ayar arkadaşlar. Bunu bastığınızda sıfırlıyor yani. Yaptığınız bütün her şey gidiyor. Sonra şurada şöyle yazıyor.
Daha göstereyim. Start stop. Her start dediğinizde şey mesela bakın. Ses çalıyor bakın. Böyle çalıyor. Ama böyle çalırken de mesela şuradaki şeyler olmuyor. Bir de arkadaşlar en güzel yanı şöyle bir tane şey var. Böyle konuşmak için şeyim. Mikrofonum. Bunun da ucu böyle bu şekilde. Bu da şurada arkada yeri var arkadaşlar. Bu da buraya giriyor. Ve bunu da soktum. Bu da şimdi
Ses 1 2 3, ses 1 2 3. Bakın ses çıkıyor.
Evet. Mesela 15 çok yüksek. 7, 5 falan
kullanıyorum ben. Sonra burada
arkadaşlar kullanma kılavuzu var. İşte içinde mesela bilmediğimiz bir şey olur. Her şey oluyor. Ses ayarları var. Ses ayarı işte şunlar işte bakın arkadaş. Şunların hepsi yazıyor içinde. Şöyle iki böyle şöyle üç kitaplı şey böyle. Bilemediğiniz şeyleri buradan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, başka diyeceğim bir şey yok. Şurada hoparlörleri falan işte şu iki yerde var. Altı şöyle. Altı böyle arkadaşlar. Şurada şöyle yeri var. Burada işte hafıza değiştirme. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Ha, bu arada 54 tuşlu. Ama arkadaşlar benim küçük çocuğum var işte bunu alsam bir şey olur mu falan diyorsanız eğer mesela böyle çok sert bir darbede bu tuşların şuraları kırılabilir. Şuralar çok nazik, yavaş basmanız gerekiyor. Böyle işte burada kapatıp açıyorsunuz. Açtığınızda eğer böyle bir ses gelmiyorsa olmuyor demektir arkadaşlar. Bakın şöyle bir ses gelecek. Öyle bir ses gelecek. Ben şimdi açıyorum. Açtım.
Evet arkadaşlar, şimdi başka anlatacağım bir şey yok. Diğer videolarımda görüşürüz. Bay bay.